Peygamber Efendimizin Hayatı. Okuyan Fatih Özacun. 92. Bölüm. Uzlaşmalar.
Taif ordusunun saldırısını püskürtüp onları büyük bir bozguna uğratan müminler, ganimetlerin toplandığı Cirane'ye ulaştığında esirler güneşten korunmak için büyük bir sığınağa çekilmişlerdi. Çoğu fakirdi. Peygamber Efendimiz bir adamı onlara yeni giyecekler alması için Mekke'ye gönderdi. Ordunun büyük kısmı ganimetten payını almak için sabırsızlanıyordu. Fakat Peygamber Efendimiz Medine'ye hemen dönmek istemiyordu. Çünkü esirler için bir heyet gelmesini bekliyordu. Bununla birlikte dağılımının gecikmesini istemediği bir bölüm vardı. Ganimetlerden devlet hazinesine düşen 5'te 1 de aynen zekatlar gibi işlem görüyordu. Kısa bir süre önce nazil olan ayetler, bu tür gelirlerden yararlanacak olan ayrı bir gruba, kalpleri ısındırılacaklara işaret ediyordu. Kalpleri ısındırılacaklar deyince akla hemen İslam'ın Mekke'de de hakimiyet kurmasıyla şartların zorlaması nedeniyle Müslüman olan Mekkeliler geliyordu. Hazreti Peygamber Ebu Süfyan'a 100 deve verdi. Oğulları Muaviye ve Yezid'e de 100'er deve verilmesini söyledi. Bu kişiler ailesinden olduğu için Ebu Süfyan'a 300 deve verilmiş oluyordu. Durum diğerlerinin gözünden kaçmadı. Hazreti Hatice'nin yeğeni Hakim de Peygamberimizden aynı şeyi istiyordu ve istedikleri hemen ona verildi. Çünkü bu gibi durumlarda en ufak bir kararsızlık hediyenin asıl amacını zedeleyebilirdi. Fakat Peygamber Efendimiz yine de Hakim'e şöyle dedi. Bu servet temiz ve yeşil bir otlaktır. Kim onu cömertçe alırsa mübarek olacaktır. Kim de onu gururla alırsa yiyen fakat doymayan kişi gibi olacaktır. Veren el, alan elden hayırlıdır. Vermeye ilk önce bakmaya yükümlü olduklarınla başla. Bunun üzerine Hakim, gelecekte kendi elinin hiçbir zaman alan el olmayacağını söyleyerek, "Seni gönderene yemin ederim ki senden sonra hiç kimseden bir şey almayacağım," dedi ve daha önceki isteğinden de vazgeçti. Sadakaların dağıtılacağı benzer durumdaki insanlar arasında İslam'ı seçip seçmemekte kararsız olanlar da vardı. Onlara da aynı pay verildi. Bunlardan en önemlileri Süheyl ve Safvan'dı.
İkisi de Huneyn'de savaşmışlar. Safvan savaşın başlarında Müslümanlar kaçmaya başlayınca bundan memnun olan Mekkelileri uyarmış ve eğer başımızda biri olacaksa bunun Kureyş'ten biri olmasını yeğleriz diye bağırmıştı. 100 deveyi aldıktan sonra Safvan vadi boyunca ilerlerken Hazreti Peygamber'e arkadaşlık etti ve ganimetlere baktı. Ana vadinin yanı sıra birçok yan vadi de vardı. Bunlardan biri çok verimliydi. Safvan'ın bu görüntüden çok etkilendiğini gören peygamber, "Orayı çok mu beğendin?" diye sordu. Safvan'ın yavaşça onayladığını görünce, "Hepsi senin, içindekilerle birlikte" diye ekledi. Bu cömertlikten etkilenen Safvan, "Peygamber olmayan biri böyle bir iyilik yapmaz. Allah'tan başka ilah olmadığına ve senin onun Resulü olduğuna şehadet ederim" dedi. Süheyl'in de şüpheleri orada sona ermişti. Bu ya oğlu Abdullah'la tekrar bir araya gelmesi ve Huneyn'deki mucizevi zafere şahitlik etmesi veya peygamberin etkileyici kişiliğine şahit olmasıyla meydana gelmişti. Fakat o diğerlerinin aksine ağırbaşlı bir şekilde Müslüman oldu. Peygamber Efendimiz biliyordu ki dinin bizzat kendisinin insan ruhu üzerinde bir etkisi olmasına rağmen bu etki dinin teslimiyetle kabul edilme derecesine bağlıdır. Kalpleri ısındırılacaklara mali yardımda bulunma prensibi işte bu teslimiyete engel olan sıkıntı ve acıyı ortadan kaldırmak için konulmuştu. Fakat bu prensibin amacı diğerleri bir tarafa ilk Müslüman olanlar tarafından bile kavranamadı. Daha önce adı geçenlerin yanı sıra çölde ihtiyacı olan birçok kişi görmezden gelinerek Müslüman olup olmadıkları şüpheli olan birçok bedeviye de değerli hediyeler verilmişti. Biri çok fakir olan Cuayl'e neden bir şeyler verilmediğini sorduğunda Peygamberimiz şu cevabı verdi. Canımı elinde tutana yemin ederim ki Cuayl böyle dünya dolusu adamdan daha kıymetli. Fakat onların Allah'a teslim olmaları için kalplerinin ısındırılması gerek. Oysa Cuayl'in teslimiyetine güveniyorum. Muhacirlerden başka bir itiraz gelmemiş fakat sonlara doğru Medineli müminler arasındaki huzursuzluk çok artmıştı. Çoğu fakirdi ve Kureyşlilere büyük hediyeler verildiğini görmüşlerdi. Ayrıca bu hediyeleri alanların çoğu zaten zengin insanlardı. Kendi aralarında Allah'ın Resulü kendi kabilesine döndü diyorlardı. Savaş sırasında onun arkadaşları bizlerdik. Fakat ganimetler dağıtılırken arkadaşları yine kendi kabilesi oldu.
Eğer bu Allah'tansa sabırla kabul ederiz. Fakat eğer Allah'ın Resulü'nün bir fikrinden öteye gitmiyorsa bizi de düşünmesini isteyeceğiz. Medineli Müslümanlar arasındaki bu düşünce ve konuşmalar ateşlenince Sad İbni Ubade Peygamber Efendimiz'e gitti ve neler düşündüğünü anlattı. Hazreti Peygamber ondan tüm ensarın toplanmasını istedi. Sad'ın izniyle onlara birkaç muhacir de katıldı. Daha sonra Peygamber Efendimiz Medineli müminlerin yanına gitti ve Allah'a hamd ettikten sonra şöyle dedi. Bana karşı olduğunuzu duydum. Ben sizi sapkın bir halde bulmuşken Allah sizi hidayete eriştirmedi mi? Ben sizi fakir bulmuşken Allah sizi zenginleştirmedi mi? Ben sizi birbirinize düşman bulmuşken Allah kalplerinizi birleştirmedi mi? Müminler bu sözleri onayladı. Fakat Peygamberimiz, bu söylediklerime karşılık vermeyecek misiniz? Dedi. Eğer isterseniz sen bize gözden düşmüş bir halde geldin, biz sana itibar kazandırdık. Terk edilmiştin, sana yardım ettik. Seni içimize aldık. Mahrum bir haldeydin, seni rahatlattık diyebilirsiniz. Ve doğru söylemiş olursunuz. Ey Ensar! Ben sizin İslam'ınıza güvenmişken, insanların kalplerini ısındırmak için kullandığım dünya malları gönlünüzde o kadar çok mu yer tutuyor? Ey Ensar! Memnun değil misiniz? İnsanlar develerini ve koyunlarını götürürken siz Allah'ın Resulü'nü yanınızda götürüyorsunuz. Bütün insanlar başka bir yöne gitse ben sizin yolunuzdan giderdim. Allah Ensar'a, oğullarına ve onların da oğullarına rahmet etsin. Müminler ağlayarak tek ses halinde, biz kendi payımızdan Allah'ın Resulünden memnunuz dediler.